Rüyada yemek yemek ne manaya gelmektedir? Rüyada yemek yemek kanaat ile tabir olunur. İnsanlar arasında yemek yediğini görmek, iş hayatında şöhrete, insanlar arasında iyi bir isimle anılmaya delalet eder. Tek başına yemek yenmesi üzüntünün işaretidir. Rüyada kalabalık topluluk içinde yemek yediğini gören kişi kazanç elde edip kazancını başka insanlarla paylaşacağına yorumlanır. Rüyada yemeği bir başkasının eliyle yediğini görmek namusu ve kanaat sahibi olmaya ve Allah'a itimat ve tevekküle işaret eder. Rüyada sağ eliyle yemek yediğini görmek sünnet seniyeye işarettir. Sol eliyle yemek yemek ise düşmana ve cefaya delalet eder. Rüyada kendi yemeğini yediğini görmek ise biriktirdiği malı yemeye işarettir. Bir kimsenin rüyada beyaz mantar yemeğini yediğini görmesi emre, nehye, işte acele etmeyip itidal üzere olmaya, uzun ömre, hasta için afiyet ve şifaya işaret eder. Cafer-i Sadık rüyada yemek yemeyi dört şekilde yorumlamış. Mal, miras, servet, bolluk ve bereket olarak. Rüyada yabancı birisiyle yemek yemek ise iyilik görmeye işarettir. Rüyada yağsız ve tatsız bir yemek yediğini gören darlığa düşer. Rüyada yemek yemek, rüyada görülen yemek kadar sevince ermek demektir. Kötü renkli bir yiyecek yediğini görmek, rüya sahibinin kıymetinin düşeceğine işarettir. Sahurda veya iftarda yemek yemek, hayırlı ve bereketli rızka, günahların affına işarettir. Kabak yemeği yemek, sünnet-i seniyeye tabi olmaya işarettir. Yemeği yiyip hazmettiğini gören kimse iş ve sanatında hırslı olur, çalışkan olur. Yediği lokmanın boğazında kaldığını görmek ise musibete, kedere, işlerin bozulmasına, geçimde zorluğa işarettir. Kokmuş, bozulmuş yemek yemesi, yenmesi harama ve ve haram mal olarak tabir edilir. Rüyada bağırsak yemeğini görmek, yetim malı veya emanet bir malı yemekle tabir olunur. Bütün tabircilerin birleştiği yoruma göre ise rüyada güzel pişmiş yemek, yemesi kolay, tatlı lezzetli yemek yemek, hayır ve menfaat, rızık ve mal, mutluluk, acı ve biberli yemeği yemek, keder, hüzün, ekşi yemek yemek, hastalık ve sıkıntı ile tabir olunur. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.